Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BOYGA İrfan. Nerede miyiz? Erciyes'teyiz şu an. Kayak merkezindeyiz. Sezonun sonuna gelmiş bulunmaktayız hemen hemen. Karlar eridi. Bir elimde dünyanın en güçlü mıknatısı var. Neodim mıknatısı. Bununla değerli eşyalar, bir şeyler falan filan ne bulursak artık burada turistlerin düşürdüğü kolye olabilir. Tabi bunda altın bulunmuyor. Altın dedektörüyle gelmek lazım. Bir dahakine onunla geliriz. Bu videoya yüz bin like gelirse altın dedektörüyle bir dahaki seneye Erciyes'e geliriz. Şimdi demeyeceğiz. Oğlum ne bulacağız lan biz burada? <laughs> Şuralara gidelim bence. Kayak yerlerine gidelim, oraya mı gidelim? Bak şu o tarafları çok şey yaptım ben. Orayı bir gezek. Sonra kayılan yere kayarız. Evet arkadaşlar, şu an mıknatısın gücünü sizlere el arabasıyla göstereceğim. El arabası bulduk. Aha şu an var ya, böyle bir şey tam denk getirdik mi gücünü gösteriyorum sizlere. Böyle arabayı çekiyor. Gel çıkartmaya çalışalım, gel. Araba bayağı geliyor yani. Bayağı geliyor. Bunu çıkarmak mesele. Aha. Of. Şimdi gel gezek ya. Şuradan çıkak. Takıldık. Yani buralarda gezdirelim. Pek bir şey ne bulacağız bilmiyorum ama. Aha bak ne bulduk. Aha. Türkiye'nin en büyük ikinci dağı Erciyes Dağı. Ve dağın zir ve dağ Türkiye'nin en büyük ikinci dağlarından biri olan Erciyes Dağı'ndayız ve zirvedeyiz hemen hemen. Çöp baba. Çöp. Bak yerlerde çöp var, demir var, atıklar var. Ama bulduk, ne bulduk? Bir tane paslı çivi. Çivi çividir abi. Çivi çiviyi söker. Aslında bu demirler şey ya, mantıklı, işe yarar. Bir tane de kola açacağı. Ya daha ilk bismillah dedik, bakalım daha neler bulacağız. Belli olmaz. Ya benim aslında amacım karın içinde bir şeyler bulmaktı. Ama hani karın dışında da olur. Aa çekti lan. Ne lan o? Bayağı bir şey bulduk. Oğlum biz bayağı çivi bulduk lan burada. Harbiden bak bayağı çivi, çivi dükkanı açabiliriz. Şu bak şöyle gezdiriyorum. iki saniyeliğine, tamam mı? Hop. Abi ganimet var burada ha. Öyle boş gözüküyor da. Daha yani. Şöyle alalım. Şimdi ikinci ganimete bakalım. Abi harbi <laughs> bir çivi. iki, üç çivimiz oldu. üç, dört, beş, altı. Bu ip çiviye bağlı büyük ihtimalle. altı. yedi çivi artı dağdaki bak bak. Şunları görüyor musun? Bunlar demir demir. Metal metal. Bunlar neydi o? Maden maden bunlar maden. Para para ham demir. Şimdi öyle gezelim biraz daha. Bir adet eldiven bulduk ama bunu kendimiz bulduk. Bayağı iyiymiş lan, bunu kullanır mıyız ama? Elim üşüdü ya, giyeyim ben. Beleş eldiven arkadaşlar. Vallahi iyi de duruyor ha. Oğlum çok sıcak tutuyor lan, iyiymiş. Diğer eşini bulalım hemen. <laughs> Aha elim üşüyordu ya, iyi oldu. Yani suyun içinde de e, ikinci video gelecek bununla alakalı. Dereye atacağız bu sefer. İpsiz dereye. Kesmede yani bir şu maşallah dediğimiz bir gün yaşamıyor. Abi şöyle dağların arasında bak. Bak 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 tahtayı nasıl çekecek. Görüyorsun değil mi tahtayı?
Çekmedi. Devam. Çeker. Vay çıkak mı şuralara? Gel şuraları gezek ya. Turistin burada ne işi var? Niye devredelim ya? Yani gezdiriyoruz burada. Mutluluğu bırak Adıyaman'ı. Oo kayıyoruz. Bura çok sıkıntı. Şöyle bir gezdireyim. Yani çok yaptığımız tırt bir şeye benziyor ama bilmiyorum, bayağı bir şey de bulduk yani ilk elden. Çok tırt geldi bana. Eldiven kar. Oğlum lan. <laughs> İki tane çivi çıktı lan. Oğlum ne harbi sıkıntı ha. Kayarken sıkıntı. Kaç çivimiz oldu? Bayağı çivimiz oldu. Bir kiloya yakın çivi toplayacağız herhalde. Karın içinden çıktı. Gel inek dolanak. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dikkat et. Oğlum buradan kaydın mı ya? Senin elinde telefon var.
Ayağım girdi yarım metre.
Girer gelsen. Karın içinde pek bir şey bulamadık arkadaşlar. Ama şeydir yani. İki tane çivi bulduk. Daha karın dibine gitmedik. Böyle kayak yapılan yere. Aha bak. Bir tane yedilik mi sekizlik mi demir bulduk. Sekizlik değil ya bu. Altılık herhalde. Demir bulduk. Güzel demir parçası. Şöyle. Böyle biraz inşaatın olduğu yere gezdirek. Burada biraz moloz atmışlar. Sırf çivi topluyoruz. <laughs> Oo bak buranın altı buz. Buraya gidilmez. Oğlum gömülüyorum ya gittikçe. Kar iyice erimiş. Sezon yavaştan bitiyor. Oo. İki büyük, üç büyük çivi. Artı bir şey. Artı bir de vida bak. Akıllı vida bir de. Akıllı vida bulduk. Devam. Aramaya devam. Gene elimde şöyle dursun. Ben yürüye yürüye gideyim. Çok da pisletmeyek bunu, temizleyek. Kayak yerine gideceğiz çünkü. Bakalım orada bize neler çıkacak, neler karşılayacak. Umarım güzel bir şey buluruz ya. Buluruz ya, öylesine çıktık zaten. Zevkine bir video. Şey bulacağımızdan veyahut da diyeceğimizden değil. Eğlence olsun. Erciyes turumuz devam ediyor. Şimdi kayak yapılan merkeze gidiyoruz arkadaşlar. Geri dönüşüm bir şey yok burada. Ganimetleri atıyorum. Çünkü işimize yarardı da yaramazdı. Ne yapacağız Erciyes'te? Dağın zirvesinde. O bura çok kalabalık işte. Oğlum biz burada bir şey bulabilir miyiz lan? Bir şey bulabilir miyiz acaba? Bir şey diyeyim, şuradan şöyle yukarıya gidelim, oradan geçelim. Gel. Şu çok kalabalık ora. Dereye akıyor, atıyoruz tamam mı böyle? Tabii ki de kurgu değil. Böyle e, şey buluyorlar derede. Çelik kasa, heh, kasa. Kasa buluyorlar. İşte silah buluyorlar. Vesaire vesaire, değişik bisiklet çıkartıyorlar. Böyle güzel şeyler çıkıyor aslında. O tarz videolar da çekeceğiz bakalım. Umarım güzel eğlenceli videolar olur. Umarım. Umarım. Bakalım mı magnetimize? Belki bir e, sikke takılmıştır. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hiçbir alt yok. Cincik gibi ama şurada iki tane maden var. Sağlam bir maden. Bu neymiş lan? Tuş herhalde bir şey. İki tane maden var. Şu maden, bu demir parçası herhalde. Biri maden, ikisi demir parçası. Bunun asıl olayı şey, demir. Abi demir. Mıknatısın zaten asıl olayı demir. Biz nereye kadar çıkıyoruz bakalım.
<laughs> Kayıtta mısın? Ha, devam. Şu aralardan gidelim. Belki bir şey bulur. Milletin oturduğu yer. Ne? He. Böyle elimizi e, sanki evcil hayvanımız varmış gibi onu gezdirmeye çıkarmışız gibi düşünün. Geliyor bizle. Dikkatli olun diyor. Uyarıyor. Buzlanmaya karşı diyor dikkatli olun. Gel şuradan geçelim.
En aşağı inince video başladı, ben geliyorum.
E devam arkadaşlar, geldik buraya. Milletin kaydığı yer burası. Pist iyice erimiş. Yani son bir, bir haftası diyebilirim. Belki bir hafta bile sürmez. Pek bir şey bulacağımızı sanmıyorum burada be. Ama çıkmadık candan da ümit kesilmez. Şöyle bir arama tarama yapalım. Aa, orada bir şey bulduk. Ne bu? Çöp. Elektronik bir değil. El ısıtıcısı büyük ihtimalle atmışlar. Kullanıp atmışlar. Plastik var burada da. Alalım, doğayı kirletmeyelim. Şu zirveye gidelim mi? O şey. Haltepe'ye gidelim. Zirvede biraz bir arama yapalım. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kristalleşmiş. İyice üstünde buz tabakası. Erimiş yani. Çok güzel bir görüntü. Oo oğlum bayağı derinmiş lan bura. Ben batıyorum ha. Ayağımda bot da yok. Öyle hazırlıksız geldik. Bir çekim için geldik buraya. Bir de ananı. Oo, karın derinliğine bak. <coughs> Videonun başlığını buldum. Kara gömüldüm. Şuraya kadar geliyor bura. Gerek yok. Yo, batıyor, bayağı batıyor. Bak, hoplamaya gerek yok. Yumuşak çünkü. Ben o tepeye ulaşacağım. Bayağı battım la. Şuradan çıkayım ya. Yoruldum, sırtımda da beş kilo. Oha sen bayağı. Dur seni çekeyim. Oğlum sen ne yaptın lan?
Dizimin üstüne çektim.
Oha. Gel kalk. Ver elini. Ver elini. Lan geri gidelim ya.
Evet. Ben o yüzden oraya çıkmıyorum dedim.
Orası o kadar şey değildi de. Bir şey mi yakaladı lan? Taşam takıldı, bir şey mi yakaladı? <coughs> Hayır, bu maden de yakalayabilir çünkü. Şimdi bakıyoruz. Maden var mı? Evet. <coughs> Harbiden <coughs> oksijen çok yüksek. Şöyle <coughs> göstereyim. Gülmekten anlatamıyorum ya. Bir like atar <coughs> Bir like atar mı? <coughs> Bunları maden atar. <coughs> Gel, burada maden var. Bak arkadaşlar, dağda demir manyetik olan <coughs> madenler. <coughs> Bunlar şu kapağı toplayalım. Bura baya <coughs> şey çünkü kaldırırken çok biraz zorlandı. O yüzden burayı şey yaptım. Bak burayı işaretlemişler. Ne diye işaretledilerse bilmiyorum.
Oo, burayı bayağı yakaladı herhalde lan. Ve bulduk bir tane sprey arkadaşlar. Dolu da ha. Rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Biz basak biraz. Abone ol yazalım şuraya. BOYGA. Bu benim imzam. Normal kalp. Aşk kalbi değil bu. Gerçek insan kalbi. Oksijen beni çarptı ha harbi. He? Ne bileyim. Öyle dolanıyoruz şu an deli gibi. Bir şey buluruz umuduyla. Ama pek de bir şey yok. Bakalım bakalım ne yakalamış yine. Oo bak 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 bu iyi. İyi materyal. Yakalanmış. Bunlar da öyle. Bunlar da işte toz. Demir tozu var burada bak. Bayağı. Bayağı demir tozu materyal bulduk bayağı bir. Bunlar magnet, demir arkadaşlar. Manyetik gücü olan taş parçaları. Evet, şu anda Erciyes'in zirvesinde sizlere güzel bir video çekmiş olduğumu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. beş yüz bin abone olmamıza çok az kaldı.